Bugünlerde ihracatımızın önemli bir problemi var. Ürün var, ihraç pazarı var, sevkiyat var fakat olmayan bir şey var. O olmayan şeyin adı konteyner. Konteyner temininde büyük bir güçlük yaşanıyor. Dünya çapında böyle bir durum var ama Türkiye'de had safhada. Ayrıca navlun fiyatları da yukarı doğru gittiği için ihracatımızda küçük küçük tıkanıklıklar oluşmaya başlamış durumda. İhracatımızda fazla veren sektörlerden birinin bundan nasıl etkilendiğini konuşacağız. Pek çok sektör var ama bunlardan bir tanesi Ev ve Mutfak Eşyaları Sanayicileri ve İhracatçıları Derneği Başkanı Burak Önder şu anda Skype hattımızda. Burak Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Ali Bey, iyi yayınlar.
Çok teşekkürler. Şimdi 10 dakika vaktimiz var, 10-11 dakika. Siz meseleyi önce bir anlatmanızı rica ediyorum sizden, etraflıca tanımlayarak ve çözüm önerileri konusunda nasıl girişimlerde bulundunuz onları anlatmanızı istiyorum. Belki arada girerim, belki kesebilirim, kesmeyebilirim ama 11 dakikayı kemiksiz ve saf olarak kullanma imkanı var. Buyurun, sorun nedir, nasıl çözeceksiniz? Şu anda geldiğimiz nokta nedir?
Teşekkür ederim Ali Bey. Süreç aslında 1,5 ay önce başladı. Üyelerimizden yoğun olarak deniz nakliyesinde yaşadıkları sıkıntılarla ilgili şikayetler almaya başladık. Bu süreçten sonra biz de bu tip durumlarda bazen problemler minör ya da lokal olabiliyor. Bizim de dernek olarak bu tip durumlarda bir anket düzenliyoruz. Yaptığımız anketin sonucunda üyelerimizin, ihracatçılarımızın %92 oranında deniz nakliyesinde problemlerle karşılaştıklarını gördük. Neydi bu problemler? Bunu üç başlık altında özetleyeyim. Bir, ekipman sıkıntısı. Ekipman sıkıntısı nedir? Sizin de az önce söylediğiniz gibi boş konteyner sıkıntısıdır. Firmalarımız hazır ettikleri ürünü boş konteyner bulamadıkları için yükleyemiyorlar, sevk edemiyorlardı.
Evet.
İkinci sıkıntı rezervasyon sıkıntısıydı. Yani gemilerde konteynerlarını koyacakları yer bulamıyorlardı.
Yer bulabilmek, evet.
Üçüncü problem ise navlun fiyatlarındaki dolar bazındaki ciddi artıştı. Sonra akabinde biz bu problemin neden kaynaklanabileceğini, kök nedenlerine inmeye çalıştık. Bizim de elde ettiğimiz çıktıları ben şöyle çok kısaca anlatacağım. Fakat şu parantezi de açmak isterim. Türkiye'de gerçekten yetişmiş bu konulara çok vakıf arkadaşlarımız, dostlarımız var. Hani buradan çok büyük ahkam kesmek istemem ama en azından bulunduğum yerden bu problemi neden kaynaklandığını da anlatmak isterim. Şöyle ki bir kere aslında bu üç problem de birbirini tetikleyen problemler. İkinci olarak bu problemlerle neden karşılaşıyoruz? Özellikle son 10 yıldır dünyadaki büyük armatörler daha küçük firmaları satın alarak dünyada deniz ticaretini, deniz taşımacılığını bir şekilde domine etmeye başladılar.
Evet, tekelleşme ortaya çıktı.
Evet, kısmeten böyle diyebiliriz. Sonra birçok destinasyonda da arzı kısmaya başladılar. Yani bir limandan başka bir limana ayda 100 sefer varsa bunu 50 sefere indirdiler. Daha basit anlatmak adına bunu söylüyorum. Tabii bu da fiyatlardaki artışa neden oldu. Aslına bakarsanız burada yine bir parantez açmakta fayda var. Son yıllarda özellikle bazı destinasyonlarda kabul edilir olmayan fiyatlar vardı. Gerçekten fiyatlar çok düşüktü. Fakat fiyatların bu şekilde artmasını biz müşterilerimize çok iyi anlatamadık. Dünyanın her tarafında böyle problem yok ama bazı ülkelerde bu problemlerle karşılaşıyorlar. Bunlardan bir tanesi Çin, bir tanesi de Türkiye diyebilirim. Fakat bence konuyu sadece fiyat noktasında tutmamak lazım. Yani navlun fiyatlarında tutarsak aslında problemi derinlemesine inceleme fırsatını kaçırmış oluruz. Bence probleme şu yönüyle bakmak lazım. Bir kere biz Türkiye olarak özellikle Covid süreciyle beraber dünyada tedarik zincirlerinin değişme ihtimaline karşı bir pay alacağımızı biliyoruz. Türkiye dünyadaki en iyi alternatiflerden bir tanesi.
Evet.
Fakat daha 170-180 milyar dolar ihracat yaparken, hedefimiz 250 milyar dolara çıkmak isterken bu tip problemlerle karşılaşmak düşündürücü. Bunu derinlemesine bir bakış açısıyla muhakkak masaya yatırıp çözmemiz gerekiyor diye düşünüyorum. Size dünyada bir örnekle vermek isterim. Dünya Bankası'nın 2 yılda bir düzenlediği Lojistik Performans Endeksinde ülkelerin gümrük, altyapı, lojistik yeterlilik, takip izleme ve zamanında teslimat kriterlerine göre ülkeleri değerlendiriyor.
Evet.
Bakın ülkemiz bu endekse göre 160 ülke arasından 2014 yılında 30. sıradaymış. Ve ülke, yani bizim hedefimiz 2018'de ilk 15'e girmek. Fakat biz 2018'de 47. sıraya gerilemişiz.
Evet.
Bu listede ilk sıralarda kim var? Aslında buna da bakmak lazım. Birinci sırada Almanya, ikinci sırada İsveç, üçüncü sırada Belçika, Avustralya, Japonya, Hollanda, Singapur, bakın Birleşik Arap Emirlikleri 11. sırada, Hong Kong 12. sırada. Burada aslında bu liste, bu çalışma problemin derinliğini bize gösteriyor. Aslına bakarsanız bu listeden birçok çıkarım da yapabiliriz. Birincisi şu, bir kere hep milli ve yerli vurgumuz var. Milli ve yerli ihracatçının bu problemleri aşması lazım. İkinci olarak yabancı yatırımcı, hep hedefimizde ülkemize doğrudan yabancı yatırımcı gelmesini istiyoruz. Böyle bir hedefimiz var. Ama eğer lojistik problemlerimizi çözemezsek yabancı yatırımcı da ülkemizi tercih etmeyebilir. Bakın dünyaya baktığımız zaman 17 milyon nüfusa sahip Hollanda'nın yapmış olduğu ihracat 550 milyar dolar. 6 milyon Singapur 390 milyar dolar ihracat yapmış. Latin Amerika'da Panama, Avrupa'da Hollanda, Orta Doğu'da Dubai, Birleşik Arap Emirlikleri, Uzak Doğu'da Hong Kong, Vietnam, Singapur'a baktığınız zaman bunların ihracat değerlerine baktığınız zaman içlerinde en büyük oranı re-export, transit ihracat alıyor.
Evet.
Transit ticarette başarılı olmak istiyorsak lojistik altyapımızı, lojistik verimliliğimizi, lojistik maliyetlerimizi bir şekilde düzenlememiz gerekiyor. 58 ülkeye 4 saatlik uçuş mesafesinde olan bu ülkenin de, ülkemizin de, Türkiye'nin de transit ticarette daha başarılı olmasını istiyorsak böylesine çalışmaları muhakkak yapmamız gerekiyor. Biz bu süreçte ülke olarak, bütün paydaşlar olarak, sivil toplum örgütleri olarak problemin bizi yönetmesine müsaade etmemeliyiz. Biz problemleri yönetmeliyiz. Peki yani lojistik süreçlerdeki verimlilik ihracatçı firmalarımızın performanslarını ve rekabet gücünü de direkt etkilemekte olduğunu da vurgulamak isterim. Belki yine bir dünyada bununla ilgili neler yapılıyor? Belki bundan bir örnekle yola çıkabiliriz. Amerika Birleşik Devletleri'nde bütün bu süreçleri disiplin etmek için armatörleri, forwarderları, işte nakliyecileri, limanları disiplin etmek için kurulmuş olan FMC diye bir organizasyon var.
Evet.
Bunun tek görevi orta uzun vadeli düşünmek, bu stratejileri ortaya koymak ve bu unsurları disiplin etmektir. Ben bu tip sorunların aslında eğer vaktinde müdahale edebilirsek sıhhat alameti olduğunu düşünenlerdenim. Yani bazı hastalıkları erken yakalanmakta fayda var. Eğer üzerine kafa yorabiliyorsanız, derinlemesine düşünebiliyorsunuz, çözümleyebilme yeteneğiniz varsa bunda bir sıkıntı yok. Türkiye'de ihracatta aslında bakarsanız yeni sayılabilecek ülkelerden bir tanesi. Ben ihracatı iyi olan ülkelere baktığınız zaman çok iyi işleyen bir Exim Bank sistemini görürsünüz.
Evet.
İhracatı iyi olan ülkelere baktığınız zaman bunların Exim Banklarını, sistemlerini mesela Amerika Birleşik Devletleri'nde 1934'te kurulmuş, Almanya'da 1926'da, İngiltere'de 1919'da, Türkiye'de 1988'de. Bunu niye söyledim? Bu ihracata, ihracat kültürüne yeni yeni alışırken, dünyada söz sahibi olmayı hedefliyorken Türkiye'mizin, ülkemizin bu lojistik problemlerini doğru bir metodolojiyle çözmesi gerektiğini vurgulamak için bunları söyledim Ali Bey.
Harika. Çok güzel anlattınız Burak Bey. Yani kesmek istemedim. Süreyi de çok iyi kullandınız. Yani son dilimine kadar, son saniyesine kadar kullandınız. Ben bir cümle ilave edeceğim. Meselenin çözümü çok zor ama aynı zamanda çok kolay. Türkiye yakın zamanda biliyorsunuz büyük konteyner taşımacılığı yapan RoRo şirketlerinden birini elden çıkardı. Devletin bu gibi durumlarda düzenleyici olarak piyasaya girip hayır ben bu şirketi sattırmak istemiyorum, bu şirket bende kalacaktır Demiş olsaydı ve o şirket benzerlerini korumuş olsaydık belki bugün şu problemle yüz yüze kalmayacaktık. Demek ki orta yolcu bir ihracat politikamız var maalesef. Yani böyle biraz Allah'a emanet giden bir politikayla yürüyoruz. İşiniz çok zor ama imkansız değil. Ben bu kararlılıkla yürüdüğünüz takdirde sonucu alabileceğinizi düşünüyorum. Çok teşekkürler katkınız için. Böylece son seansında sonuna geldik. Hepinize iyi bir akşam diliyorum. Hoşça kalın.